Bu nether şeyi güzel.
Orada öleceğiz kesin.
Onun için işte hazırlık yapmak lazım. Ben geri gidiyorum. Umarım çökmez oyun.
Bitirdin mi? Geliyorum.
Lan başka yerde çıktım.
Çöktüm. Nasıl?
Abi nerede çıktık? Burası neresi?
Kıyafetli iskeleti var arka. Harita Feriha'ya bakayım bir. Feriha'da değiliz.
Abi Feriha yok bende.
Yeni haritaya bak.
Ece Feriha yok.
Bende var.
Hayda. Neredeyiz? Burası neresi ya?
Üstümüzü kazıp çıkalım buradan. Bu damla taşlarla su yapılıyormuş galiba.
Aga ne saçma iş. Nether'a yollayayım mı iskelete?
Yolla.
Tam yukarıya kazalım. Da bende item yok. Kazacak.
Nasıl yani kazacak item yok.
Altıma koyacak. Aga ne alaka ya? Böyle saçma bir şey olmaması lazım. Of öleceğim.
Ben çık kendini bana ışınla. Avuç.
yirmi metrelik böyle bir suya çıkarsak.
Su.
Çok mu derin?
Ee, yok ben çıkabildim. Yalnız suya çeken şeyler var, dikkat et.
Neresi?
Nether kapısı burada. Aynısı aşağıda bir tane daha oluştu. Nasıl olduysa galiba.
Allah Allah. Ne saçma sapan iş ya. Niye başka kapı oluştu ki?
Bilmiyorum.
Kırılmamış bir şey olmamış da kapıya duruyor ya. Hmm, mızraklı şeyden var. Bu iki buçuk kalp vuruyor ya. Ben gemiye geldim. Neredesin?
Karşındayım. Önce üstümüzdekileri bıraksaydık.
İyi tamam.
Village'a, Village'deki chest'e mi koyacağız?
Village'da ev yapmamız lazım da.
Bir ev bizim olsun Village'daki.
Bu adamların evini mi çalacaksın?
Ne?
Hırsızsın sen. Birisi gelip senin evini çalsa üzülmez misin? Sokaktan adam geliyor yatıyor evinde, artık onun evi mesela.
Villager ol. Ama bu oyun.
Hayat da bir oyun.
<laughs> Iron Golem'e vurayım mı?
Niye?
Bak şey burada hala gibi. Nerede olsun bizim ev?
Burada. Bir etrafa bir bakayım şöyle bir, nasıl bir yer burası.
Aynısını kopyalayalım. Mesela bu adamın evi nasılsa onun aynısını yapalım.
Hayır oğlum, evleri çok dandik bunların.
Nereye gidiyorsun?
Dağın, dağın tepesine yapayım mı?
Nereye gidiyorsun amca?
Köyün ya,
Köyüne git. Köyüne git. Arda
köyün delisi olabilir o belki. Her köyün bir delisi varmış böyle, deli değil de.
gitme.
Burası fena değil gibi. Dört yapıp burası buraya olabilir hep. Tabii dolacak burası daha ileriye doğru daha. Şimdilik girelim bunlardan birisinin evine de.
Ne oldu adamların hani şeydi falan.
Al bak burası bomboş. Ama berbat. Benim yatağım da gitmiş. Aga benim eşyalarım niye kayboluyor?
Bu chest'in içinde ekmek var. Bir tane emerald var. Pantolon ve şey var.
Anlamıyorum ki benim eşyalarım niye kayboluyor. Harita gitmiş. Dandik za haritası. <laughs> Bu ev, bu ev çok klostrofobik ya. Ben burayı hiç sevmedim.
Meşe fidanı diyor. O, o mu?
Bu ev acayip klostrofobik bir ev. Yağmur yağıyor oğlum dışarıda, çok fena.
İşte beni yakama diye.
Aga burada yakarım.
<laughs> Lan kaçacak yerim de yok Allah kahretsin.
Nereye lan? Oğlum yağmur yağıyor, ne yapıyorsun?
Yanarak öleceğime ıslanırım.
Hasta olacaksın.
Ay kıyamam, düşünüyor belli geleyim. <laughs> Bırak o elindeki.
<laughs> Oğlum yağmur yağıyor.
Yok buraya yağmıyor.
Oğlum yağmur yağıyor dışarıda. Uuu. Oğlum yağmur yağıyor, ne yapıyorsun? Ben, ben çıkmam dışarıya.
Yakacaksın. Aa, <laughs> ya bir de oltayı çekiyor ya.
<laughs> Aa, sazan yakaladım.
Aa evi soydum yanlışlıkla.
Gel gel.
Yakma.
<laughs> Aa, hadi git. Oğlum camları da kırın, dışarısı da gözükmüyor.
<laughs> Mezar gibi oldu burası.
Lahite benziyor. Ya.
Yazık adam dışarıda kalmış.
Benim yatağım falan kayıp.
Bu chest'te olabilir mi?
Yok.
Ben gidip şunlardan biraz daha toplayayım.
Hı?
Meşe fidanı var. Bu acaba o ağaçtan mı? Nether'daki ağacın sapling'i mi bu ne?
Bilmiyorum. Buraya sen...
Başka ev yerleştim. Bu çok küçük.
Oğlum yağmur yağıyor.
Bir şey olmaz.
Creeper geziyor.
Nerede?
Bak orada.
Ne oluyor? Zombi şey ölüyor.
Ne?
<gasps> Villager'ı öldürüyorlar.
Kurtar git kurtar.
Yok anne.
Git zile bas.
Ha,
Zile bas, insanlar ölüyor. Koş zili çal koş.
ne yapayım?
Koş zili çal koş.
Çanı mı çalacağım?
Çal. Çal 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 vur vur vur. Çok vur. Girdi mi herkes? Kedi var.
Lamalı adam gitmiyor.
Boş ver ölsün.
Aa iki lamalı adam var Arda. Dört lama var.
Şu, şu matematiğin çok iyi. Aha, aha girdi.
Bak. Hih!
Aha.
Lamalı adam ölecek senin yüzünden.
Ece V S atıyor.
Öldürdüm.
Hı.
Bunlardan ev yok mu?
Hı?
Ya bu lamalılar ölecek burada ya.
Ölmez ölmez, sen korursun onları, koru.
Yatalım hemen.
Yatağım yok.
Al benim yatağımda uyu, ben çıkayım.
Iy, hayır yatmam ben.
Ne yaptın yatağı?
Kokuyor yatağın.
Kokmuyor.
Bu ne ya?
<laughs>
Oğlum pis kokuyor yatağın. Ne yaptım? Bu ne iğrenç.
Yat hadi gel buraya. Başka çaren.
Yatmam oğlum.
Hostel burası. <laughs> Yürü.
İğrenç bu ne?
Hayır. Kokmuyor. Yat.
Başka eve hızlıca koşabilirim ıslanmadan belki.
Ne?
Allah. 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 Salak adam evin önüne havuz yapmış. Ev değilmiş burası. Saunaymış. Allah, creeper var. Hiçbir evde yatak yok. Iplak oldum. Lan
Islak oldum.
oğlum öleceğim soğuktan. Bu ne dandik köy.
Hı. Sen seçtin.
Başka o seçenek var mıydı reis?
Evet, bir tane daha köy vardı galiba.
Lan lan. Tuşum çıktı yine.
Ya oğlum. <laughs>
Aga ne yapayım? Lan.
Yapıştır o tuşu.
Ay, yapıştıramam ya. Birden basınca W tuşum çıkıyor ya. Of.
Başka klavyeye geç.
Bana başka yaptım.
Birisi yatak.
Ne?
Birisi buldu yatak kendine. Sağ mı adamlar? Oy, creeper var adamların yanında. Onlar niye nasıl patlatmıyor creeper'ı falan?
Sen sağ ben selamet.
Saçma.
O e, adamı kıstırdı zombiye bak. Lan rahat bırak lan. Adam uyuyor içeride, gelmiş burada adamı izliyor sapık gibi kapıdan.
Uyan villager. Sabah oldu.
Oğlum bırak adamı, uyuyor, saat sekiz daha.
Şu yolun ortasındaki creeper.
Ya hak.
Aa, erkek ailesi geldi.
Parkur. Adamın önünde Creeper yürüyor.
Bu
Iron Golem'i hiç umurunda değil.
ne işe yarıyor bu hayvan?
Kalkanını takıp Iron Golem'i patlatsana. <laughs>
Kalkanım yok ki benim.
Na. Git Iron Golem'in yanında patlat.
Yok yok.
Ne yok yok. Adam ölürse Iron'larını alırız oğlum. Hiçbir halta yaramıyor zaten.
Gel gel.
Hasar alsın, cezasını çeksin. Iron Golem gel. Zaa. Lan rengi gitti.
Oğlum bu <laughs> hayattan ko- şey yapmış. Bana mı vuracak?
Yok vurmaz sana.
Hmm, Hiçbir tepki vermiyor ya. Oha, köy patladı. Ya Arda, başlayacağım oltana, bırak şunu, kafama geldi. Ah <laughs> çüş yeter.
<laughs> Kafama geldi kafama. Kafama geldi kafama. Sen zombi misin oğlum kafana? Hop. Hop. <laughs> Çüş.
Gel.
Ee, Seni böyle dağa çıkartabilir miyim acaba yukarıdan?
Ta nereden nereye zıpladım? Dur, aynen.
Oha, geri falan gittin.
Zıplayınca oluyor derken.
Bir,
Dur. <laughs> Dur, şeyi görüyorum kafamda, mantarı.
bir, bir, iki, üç.
İki, üç. Bak <laughs> zıplayınca geliyorum.
Oha, zıplayınca ne kadar çok geriliyorsun. Aşağı zıpla bakayım.
Damage yemedim. <laughs> Hop.
Hmm, bu çok O P. Domuzu yakalamak istiyorum. Aha. Yuh, çektim, hasar yedi hayvan. İçeriye kadar.
Ay, bu ne?
Diğer köy neredeydi? Ha, şurada. Bu köy biraz dandik. Nether kapısı da bug'lı gibi. Gitsek mi acaba?
Yatağımı alayım. Yalnız üstümüzde çok iş var. Ne olacak?
Alacağız onları, gideceğiz.
Ah, bir kapatalım. Yatağımı alayım.
Benim üstüm doldu, gerisini sen alman lazım.
Şunu bırakıyorum, bunu bırakıyorum.
Bir şey daha alabilirim ancak.
Bak, atılan cisim koruması bana göre.
Şu üç tane çiğ domuz pirzolası var bende. Gereksiz. Şunu bırakayım.
Geri kalanı bırakıyoruz. Var mı istediğin bir şey?
Kağıtları al, aldım. Allah yerim yok. Değerli de bir şey yok zaten başka.
Deri kıyafetleri alayım mı?
Yok ya. Gel gidelim. Bu ne be? Deri pantolon boyalı. Yok.
Hı.
Hadi Allah'a emanet olun. Köyünüz bok gibi. <laughs>
Ama oğlum iki tane tüccar vardı bak.
Bu villager'lara level atlattırmamız lazım ki Böyle güzel şeyler falan versinler.
Ya, verecekleri her şeyi biz yapabiliyoruz zaten.
Hayır, level atlayınca güzel şeyler veriyorlar.
Ne veriyor mesela?
Güzel şey. Elmas mesela kılıç veriyor.
Ne? Yaparız.
Elmas bulman lazım.
Var elmasımız evde.
Özel enchantlanmış giysiler bir şeyler veriyorlar falan.
O elbise dedin tamam.
Giderken balık yakalayabilir miyim?
Olmaz.
Çok uzağa atarsam. Bu arada sende harita var değil mi bir tane?
Feriha mı?
Evet.
Var.
Ha, iyi. Onu kaybedersen eve dönemeyiz gerçekten. Onu bir şekilde hemen çoğaltmamız lazım.
Sende e, aşkım Village'da vardı şey.
Tamam ama harita yok. Redstone lazım.
Kopyalamak için sadece boş harita gerekiyor.
Tam boş harita için gerekmiyor mu şey?
Yo, sadece sugar cane lazım.
Burada bir yerdeydi o diğer köy sanki ya. Gel in bakayım.
Sugar cane görürsen o zaman alalım.
Kağıt var bende, kağıt.
E tamam, bir tek kağıt ve masa lazımdı. Kartografi mi nedir?
Burada bir yerde ben köy gördüm ya sanki. Nerede?
Orada bir köy var uzakta.
Yalnız, yalnız yok.
Gel.
Aha buldum burada burada. Biraz daha yukarıdan gidelim de bakayım ne var ne yok. Oo, büyük köye benziyor.
Büyük köy.
O obsidianları alsaydık.
Oo, güzel köy. Obsidian'lar
Oha Ece, öleceğim.
neden?
Dağın içine düştüm. Bu ne? Aga bu ne? Dağın içine düştüm ta yukarıdan. Ne biçim tuzaktı böyle ya? Kardan bir düştüm.
Geçmiş olsun.
Dağın içine.
Hala o su hıyarı mıdır nedir bulamadık.
Bende var ondan.
Sende var mı?
Evet.
Ver bakayım.
Ha?
Nerede buldun?
Köye doğru gidiyor.
Bana mı diyorsun? <laughs> Ne Arda tanıyacağım seni.
<laughs> Ay Allah.
Sensin bu hıyar.
Oo, beetrootlara bak.
Reisler ne yapıyorsunuz?
Oo, topluyor.
O pancar, havuç her bir şey var bunlarda.
Bak adam bak bak Arda toplayıp ekiyorlar bak.
Aferin, bunlar çalışkan. Bak ağaçları var. İki tane zilleri var.
İki zil zengin köye geldik.
Benim W'm sürekli çıkıyor ya.
Ay yazık adam hemen kaçtı.
Bak yavruları var burada.
Iy, <laughs> çok çirkin.
Chest var bak. Al sen senin olsun onlar.
Ekmek, elma,
Ya bu köyleri düzeltmek çok zaman alacak bir şey. Ekmekle patates var hep chestlerden.
yemek depolamışlar.
Saddle var burada bir tek güzel. Ha. Burada yok mu haritalı şey? Haritalı ev görüyor musun?
Yok görmedim.
Hayda.
Haritacıları yok bunların galiba.
Şimdi sürekli o bir o- aha Nether portalı bir tane daha görüyorum buradan. Bak o tarafta bir Nether portalı daha var yarım. Çok uzak.
Gece oluyor.
Ne lan?
Bak girdi yattı hemen.
Yattım. Lan adamı kızdırdım Allah kahretsin, adam gözükmüyordu ki.
Ne olacak ki?
Kızınca sana az şey veriyorlar. Daha pahalıya satıyorlar. Aga yatakta kimse yoktu ya. Adam Harry Potter gibi gözükmüyor.
Ay küçük villager çocuğa bak.
Uzakta bir şeyler var ama ne olduğunu anlamıyorum.
Iron golemleri bunların hapis olmuş. Çiğ domuz pirzolasını sen mi bıraktın buraya?
Evet. Günah diye.
E bu demin yaptığımız... Arda biz aynı köydeyiz.
Aha evet aynısındayız.
Arda harbiden aynı köydeyiz.
Tabi tabi aynısındayız evet.
E nasıl oluyor bu? Burada bir tane chest var. İçinde çiğ domuz pirzolası var.
Oha Allah'ın işine baksan.
Sen mi yaptın?
Reis ne diyorsun sen yine, kafalar iyi mi? Kıyak mıyız?
Aklım çok karıştı.
Şimdi bir tane şurada burayı şurayı bir tane uzatıp doldurup buraya ev yapalım. Küçük ev.
Aa, ben buraya hapsoldum.
Allah kabul etsin.